Sevgili arkadaşlar, hepinize merhaba. Eğitim alanındaki güncel duyuruları sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Biliyorsunuz ki şu anda üniversitelerimiz yüz yüze kapılarını açacaklar. Bu noktada da barınma bizler için oldukça önemli ve önemli olmasının yanında da bir problemi barındırmaktadır. Çünkü yurt ücretleri çok fazla. Herkes K Y K yurtlarında kalamıyor. Bu durumun önüne geçebilmek için yapılan çalışmalarda yok denilecek kadar az. Onlardan bir tanesi de şu anda İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarafından gerçekleştiriliyor. Belediyemiz ilk defa öğrenciler için bir yurt hizmeti vermeye başlayacak arkadaşlar. Yurtlar şu anda üç noktada altı yüz elli yatak kapasitesiyle hizmet vermeye başlanılacak. Maksimum odalarda dört kişi kalınacak arkadaşlar ve ücret İstanbul şartlarına göre düşündüğümüz zaman iki öğün yemek verildiğini hesaba katarsak altı yüz T L olarak belirlenmiştir ve bu ücret oldukça makuldür arkadaşlar. Böyle bir hizmete adım attıkları için kendilerine buradan da teşekkür ediyoruz. Biliyorsunuz ya da bilmiyorsanız bilginiz olsun arkadaşlar, İstanbul Büyükşehir Belediyesi öğrencilere karşılıksız burs vermektedir. üç taksitle ödenmektedir. Verilmiş olan burs miktarına baktığımız zaman üç bin iki yüz T L olarak belirtilmektedir. Her sene başvurularımızı tekrardan yapıyoruz arkadaşlar. Bu sene de başvurularımızı gerçekleştireceğiz. Uygulamalı olarak başvuru nasıl yapılır, belgeleri nereden temin etmemiz gerekiyor? Bu süreç hakkında sizlere detaylı olarak bilgi vereceğim. Karşılıklı etkileşim içerisinde İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin hem bursuna hem de yurduna başvuru yapmış olacağız arkadaşlar. Yurt başvurumuzu İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin web sayfasından gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Başvuru başladığı an ben zaten uygulamalı olarak videomu kanalıma yükleyeceğim. Sormuş olduğunuz soruları yanıtlayacağım. Sadece bu süreçte sizler de bizim yanımızda olmak isterseniz kanalımıza abone olup bildirimleri aktifleştirebilirsiniz arkadaşlar. Bu süreçte hem özel olarak hem devlet olarak yurt ve burs başvurularını tek tek sizlerle paylaşacağım. Bu süreçte elimden geldiğince faydalanmanızı sağlayacağım arkadaşlar. Şu anda mevcut olarak İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin üç tane yurdu tamamlanmış durumda. Dördüncü yurt da tamamlandığı zaman yatak kapasitesi bine ulaşacak arkadaşlar. Söylemiş olduğum gibi yurtlarda sabah kahvaltı, akşam da yemek verilecek. İstanbul'da okuyacak olan arkadaşlarımızın hem yeme hem yurt ihtiyaçlarını eğer K Y K yurdu çıkmazsa İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne başvuru yaparak yurtlardan yararlanmaya çalışabilirler. Diğer belediyelerden de bu şekilde çalışmalar yapılırsa kanalımızdan sizlere bilgi vereceğim arkadaşlar. Biliyorsunuz ki her üniversite kendi kararını veriyor. Üniversitelerin açılış tarihleri farklılık arz etmektedir. Ben bu konularla ilgili videoları tek tek kanalımıza yüklüyorum. Sizler hangi üniversitelerde, hangi bölümlerde okuyorsunuz? Yorumlar kısmında belirterek bilgi alışverişinde bulunabilirsiniz. Umuyorum ki süreç bizler için hayırlı ve uğurlu olur. İlerleyen zamanlarda kapanma gerçekleştirilmez. Hiçbir öğrenci, hiçbir öğrencinin ailesi de mağduriyet yaşamaz. Diğer videolarımızda görüşene dek kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.